Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerin sayesinde 20 abone ulaştık.
Nice.
Emeklerimin karşılığını sizler verdiniz. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Söz verdiğim gibi arkadaşlar buradan şöyle göstereyim. Demiştim ki 20 abone özel Discord sunucusu açacağım demiştim. Ve arkadaşlar 20 aboneye ulaştık. Ve arkadaşlar bugün Discord sunucusu açıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Discord'a geçtim ve şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Sunucumun resmi, YouTube kanalımın resmi, adı da Berat Kayra Durak. Şimdi arkadaşlar oluştur dedim. Şöyle arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi Discord sunucumuz açıldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Gelebilirsiniz. Açıklamaya ben linkini koyabilirsem koyarım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Diğer hedeflere doğru adım adım yürüyoruz. Hadi bakayım. Desteklerinizi bekliyorum. Bye bye.